Meşru müdafadan uzaklaşıldığı gibi haksız tahrikde tabir yerindeyse orta uygulandı. Azamı hadden diye mütalaa olmasına rağmen bu da on iki yıl, iyi hal indirimiyle on yıl bir ceza öngörülürken mütalaya göre bugün on beş yıl hapis iyi hal indirimde on iki yıl altı ayla bağlandı Kadir Şeker'in. Ee, şunu savunduk hem sözlü hem de yazılı beyanlarımızda. Yeni ceza kanunda yer alan bir hüküm yirmi yedi iki, yani meşru müdafaa sınırının korku, panik, endişe, heyecanla aşılması diye. Ben bir an için soruyorum. Olayımızda bu şartların tamamı var. Gerçekleşmiş. Şimdi değil ne zaman uygulayacağız? Ya da hangi şart eksik de biz bu maddeyi değerlendirmeye almadık? Bu noktada çekincelerimiz var, itirazlarımız var. Derhal bir süre tutum ardından gerekçe kararla beraber e, istinafa taşıyacağız. E, orada bunu daha ayrıntılı dile getirmeyi e, düşünüyoruz. Biz yine müdafiler olarak burada Türk Ceza Kanunu yirmi yedi ikinin mutlaka uygulanması gerektiğini bir kez daha ifade ediyorum. Bir an için ayrıldınız, farklı değerlendirmeniz var. Empati yapın dedik. Kadir Şeker kasten bırakın bir insanı öldürmeyi, bir canlıya zarar veremez iddiasını savunuyorum. Söylüyorum, söylemeye devam edeceğim. O nedenle öldürme kastı yok. Olsa olsa yaralama olabilirdi. Neticesi ölüm. Bunun da hükümleri farklıydı. Eğer uygulansaydı Kadir tahliye olacaktı. Dolayısıyla savunmamız yine değerli diğer müdafaa arkadaşlarının da ifade ettiği gibi yirmi yedi iki, yani meşru müdafasının aşılması üzerinde yoğunluk kazanacak. Biz tüm şartların olayımızda var olduğunu düşünüyoruz. Şimdi toplumsal boyutu var. Kamuoyunda Kadir'e yönelik müthiş bir destek var. Kamuoyunun beklentisi var. Vatandaşın istediği sadece Kadir'e adalet diyor. Aksi halde pek tabii ki mahkemeye yönlendirecek ya da baskı yapacak hiç kimse olamaz. Tarafsız, bağımsız hareket edilir. Ben e, bırakın husumeti hiç kim tanımadığı bir insana, bir kadın sesine yürüyen bir yirmi yaşındaki bir delikanlıdan bahsediyoruz. Olayı bu çerçeveden bakmak gerekiyor idi. Bu olayın ardından artık şunu söyleyebilir miyiz? Biz kadına şiddet ya da şiddet olayını bu ülkede nasıl çözeceğiz? Ya da en aza nasıl indireceğiz? Kadir için tamamen iyi niyetli olarak başladı bu eylemde. Yardım etme gayesiyle başladığı bu eylemde alınan cezanın ardından Kadir ve benzeri delikanlılar, gençler ya da vatandaşımız benzer hadiselerde hangi tavrı sergileyecek? Bu soruyu kendimize sormamız gerekiyor. Bu çerçevede değerlendirmekte fayda var. Ee, tabii ki saygılıyız, tabii ki sağduyulu yaklaşıyoruz. Sonuna kadar savunmaya devam edeceğiz. Ama kararın çok yerinde ve doğru olmadığını bir kez daha ifade edeyim. Şimdi mütalaanın ardından en kötü senaryo dedik ki on iki yıl on sekiz yıl e, sınırının içerisinde en alt on iki yıl, iyi halden on yıl. E, istinaf ve Yargıtay'da geçecek sürede değerlendirildiğinde hani tutuksuz hüküm öz dediğimiz husus gerçekleşebilir mi? Bu ümit vardı. Başlangıcında da vardı. Dün itibariyle de vardı. Ama bugün e, takdir edilen cezanın ardından tabii beklenti gerçekleşmedi. E, Kadir her şeye rağmen sağlık durumumuz iyi. Üzüntülüyüz, kaygılıyız ama şunu lütfen bir yere not edelim. Kadir şimdi olsa ne yaparsın? Yine yardım ederdim diyor. Bu çok önemli bir cevap. Kadir'i tanıtması anlamında, Kadir'in anlaşılması anlamında çok önemli cevap. Lütfen empati yapın. Kadir cani değil, Kadir katil değil, ısrarla söylüyorum. Sizlerin de tanımasını isterdim. Umarım İstinaf Mahkemesi'nden bu savunmalar doğrultusunda en adil, en doğru kararın bir an evvel verileceği ümidini taşıyorum. Var gücümüzle mücadele edeceğiz. Bakın yardım eden derken birini öldürme anlaşılmasın lütfen. Kadir diyor ki ben haksızlığa tahammül edemem. Aktivist yetişiyor gençler. Yeni nesil de öyle. Ben haksızlığa tahammül edemem. Kadın ya da erkek önemli değil. Burada bir kadın vardı. Önemliydi. Ülkenin temel sorunuydu. Ben yine yardım ederim diyor. Yaşadığı onca ızdırap acıya rağmen ben yine o haksızlığı bertaraf etmek için elimden geleni yaparım diyen yirmi yaşında bir Kadir Şeker var.